Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde hidrolik ile alakalı bir tane örnek soru çözelim. Sorumuz burada verilmiş ve bizden buradaki borudan geçen toplam debi miktarını istemiş. Yani debimiz buradan boru boyunca geçiyor ve bize değerleri vermiş. Toplam pürüzlülük yüksekliğimiz eşittir. Yani epsilon değerimiz eşittir. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Pürüzlülüklerimiz buradaki boruları yüzeylerinde oluyor. D dediğimiz borumuzun çapı 0.05 metre vermiş. L dediğimiz borunun toplam uzunluğu 100 metre vermiş. HL dediğimiz borunun toplam kaybettiği enerji. Yani enerji kaybımız HL'miz. Viskozitemiz ise 10 üzeri eksi 6 metrekare bölü saniye vermiş ve bizden Q'yu yani debiyi istemiş. Şimdi denklemimizi hatırlayalım. Darcy-Weisbach dediğimiz denklemimiz HL'miz enerji kaybımız eşittir. F çarpı sürtünme faktörü çarpı L bölü D çarpı V kare bölü 2G. Denklemimizi hatırladıktan sonra verilenleri yerine yazdığımız zaman 10 eşittir, HL'miz eşittir. Sürtünme faktörümüzü bilmiyoruz. Bunu bizim bulmamız gerekiyor. Çarpı L dediğimiz değer 100'lü. Bize soruda vermiş. Bölü 0.05 çarpı V kare bölü 2 çarpı G. G de yerçekimi kuvveti 9.81. Ve buradan V'yi, V değerimizi F cinsinden bu şekilde buldum. Şimdi buradan sonra yapmam gereken F değerimizi yani sürtünme faktörümüzü belirli iterasyonlar yaparak bulmam gerekiyor. Ve buradan iterasyonlar sonucunda bulduğum F değerini yerine yazdığım zaman V değerini bulacağım. Yani hızımı bulduktan sonra ise debimize geçiş yapabiliriz. Burada gördüğümüz şeklimizi pürüzlü bir yüzeyi olarak kabul ediyoruz ve bir tane F değeri buluyoruz. Yani başlangıç değerimiz olarak bunu kullanacağız. Buradaki şeklimizin pürüzlü bir yüzeyi olarak kabul ettik ve bir tane F değeri bulduk. Yani F değerimizi de buradaki denklemimizden bulacağız. İterasyonumuzun birinci denemesi için F değerimizi buradan bulmamız gerekiyor. Buradan bizim bilmediğimiz ne var? E bölü D değerimiz var. Zaten soruda bize E ile D'yi vermiş. Yerine yazdığım zaman E bölü epsilon bölü D oranını 10 üzeri eksi 4 buldum. Ve burada yerine yazdığım zaman F değerimi 0.012 olarak buldum. Şimdi artık iterasyonlarıma başlayabilirim. Şimdi birinci iterasyon değerimi bulduktan sonra burada F değerini gelip yerine yazdım ve bir tane V değeri buldum. V değerini bulduktan sonra Reynolds sayısına geçiş yaptım. Yani iterasyonları böyle yapacağız birlikte. Reynolds sayısına geçiş yaptım. Reynolds sayısını bulduktan sonra bizim denklemlerimiz vardı. F değerini yani sürtünme faktörünü bulabilmek için. Örneğin Swamee-Jain denklemini.
Bu denklemi kullanarak tekrardan bir tane F değeri bulacağım. Burada bulduğum F değeri ile iterasyona başladığım F değeri aynı ise burada durabilirim. Ama eğer burada bulduğum F değeri iterasyona başladığım F değeri ile aynı değilse tekrar buradaki döngüye devam et. Ne zaman F değerleri başlangıç ve bitiş değerleri aynı olursa orada durabiliriz. Şimdi birinci ile başlayalım. F değerimizin başlangıç değeri olarak 0.012 olarak bulduk. Burada iterasyonumuzun başlangıcını. Ve buradan F değerini yerine yazdığımız zaman bir tane V değeri buldum. 2.857 metre bölü saniye ve buradan Reynolds sayısını buldum. V'mizi zaten burada bulduk. D'miz soruda verilmiş. Viskozitemiz soruda verilmiş ve Reynolds sayımı 142.900 olarak buldum. Bu değerimi de bulduktan sonra Swamee-Jain denkleminde verilenleri yerine yazdım. Ve tabii ki bunun değer aralıklarını mutlaka kontrol ettim. Yani E bölü D oranım ve bir de Reynolds sayısı bunun değer aralığında olması gerekiyordu. Bu değeri, bu denklemi kullanabilmem için. Ve bu kontrolümü de yaptıktan sonra buradan F değerimi 0.0173 olarak buldum. Burada bulduğum, sonuçta bulduğum değer ile başlangıçta bulduğum değer birbiriyle aynı olmadığı için tekrar devam etmem gerekiyor. İkinci iterasyonumda, buna birinci iterasyon diyelim. İkinci iterasyonuma ise burada gördüğünüz F eşittir 0.0173 değeriyle başlıyorum. F değerime 0.0173 ile başladım. Burada V'yi bulabilmek için F değerini yerine yazdım. Ve 2.38 buldum. Buradan Reynolds sayısına geçiş yaptım. 119.000. Ve bu değeri de bulduktan sonra yine Swamee-Jain denklemi yardımıyla F değeri bulmam gerekiyor. Swamee-Jain denklemini kullanabilmek için aralıkları yine kontrol ettim. E bölü D oranımı ve Reynolds sayılarını değer aralığında olması için kontrol ettim. Ve buradan F değerini bu sefer de 0.01787 olarak buldum. Başlangıçta bulduğum, yani iterasyona başladığım değer ile bu değer aynı olmadığı için tekrar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi değerler gitgide birbirine yaklaşıyor. Üçüncü iterasyonuma, buraya üçüncü yazalım. Üçüncü iterasyonuma burada bulduğum 0.01787 değeriyle başladım. Ve yine V değerini buldum. V değerini de yine başlangıçta buldum. Buradaki denklem yardımıyla buldum. Ve oradan Reynolds sayısına geçiş yaptım. Reynolds sayımızı da bulduktan sonra yine Swamee-Jain denklemini kullanabilmek için Değer aralıklarını kontrol ettim. E bölü D oranımı ve Reynolds sayılarımı mutlaka kontrol ettim. Ve buradan verilen değerleri yerine yazdığım zaman F değerimi 0.0179 olarak buldum. Başlangıçtaki iterasyona başladığım değer ile aynı olmadığı için tekrar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arada çok az bir fark kaldı. Şimdi tekrar devam edelim. Dördüncü iterasyonuma ise burada bulduğum 3'ün sonunda bulduğum 0.0179 değeriyle başladım. Ve yine bir tane V değeri buldum. Başlangıçtaki denklemimizden, buradaki denklemimizden F yerine 0.0179 değerini yazdım ve V değerini buldum. Buradan Reynolds sayısına geçtim. Ve buradan sonra yine Swamee-Jain denklemi ile Swamee-Jain denkleminin aralıklarını mutlaka kontrol ettim. Değer aralıklarını E bölü D'yi ve Reynolds değerlerini mutlaka kontrol ettim. Ve bu aralıkta olduğunu onayladım. Değerleri yerine yazdım ve F değerini gördüğünüz gibi son olarak 0.0179 olarak buldum. İterasyona başladığım değer ile aynı olduğu için artık burada durabilirim. Yani F değerini ben 0.0179 olarak buldum. F değerini bulduktan sonra zaten V değerimiz burada yerine yazdığımız zaman kök içinde 0.098 bölü F değerinde yerine yazdığım zaman V değerimi 2.34 olarak buldum. Zaten buradaki iterasyonda da bulmuştum. Alanımı zaten soruda bize verilmişti. Buradaki 0.05'imiz bizim D'miz, yani hidrolik çapımızdı. Pi çarpı hidrolik çap bölü 2'nin karesinden alanımı buldum. Ve buradan Q değerime geçtim. Peki Q değerim ne? Eşittir V çarpı A. Buradan da Q değerimi 4.59 çarpı 10 üzeri eksi 3 metreküp bölü saniye olarak buldum. Soruda bizde istenen buydu zaten. Bu değerimi de buldum. Şimdi sorumuzu baştan tekrar edelim. Soruda borudan geçen debi miktarını bulun demiş. Değerleri vermiş. Ve başlangıç olarak Darcy-Weisbach denklemini hatırladım. Değerleri yerine yazdım ve buradan bir tane V değerini F cinsinden buldum. Bunu da bulduktan sonra F değerini belirli iterasyonlar yaparak tekrardan bulmam gerekiyor. Başlangıç değeri olarak genelde sorularda verilmezse biz başlangıç değerini burada gördüğümüz denklem yardımıyla bulabiliriz. Bu denklemimiz ise bizim sorumuzun, yani buradaki borumuzu pürüzlü bir yüzeyi var diye kabul ederiz ve ona göre işlem yapmaya başlarız. Ve buradan başlangıç iterasyon değeri olarak 0.012 değerini buldum. Ve buradan F değerini bulduktan sonra buradan V değerine geçtim. Yani buradaki denklemimizden V değerine geçtim. Ve bu V değerini bulduktan sonra Reynolds sayısına geçtim. Reynolds sayısında zaten V var. Yerine yazdım. Reynolds sayısını buldum. Ve tekrardan Swamee-Jain denklemini kullanarak bir tane F değeri buldum. İterasyona başladığım F değeri ile buradaki 0.012 değeri ile iterasyon sonucunda bulduğum F değeri birbiriyle aynı değilse tekrar devam ediyorum. Eğer aynı olsaydı burada durmam gerekiyordu. Yaklaşık yani en fazla 3 veya 4 adımda bulabiliriz sorularda. Ve buradan ben yaklaşık 4 tane iterasyon yaptım. Buradaki iki değerim aynı değildi. Başlangıç ve bitiş değerim. Tekrar devam ettim. Bunun başlangıcı 0.0173, bitişi burada gördüğünüz yer birbiriyle aynı olmadığı için tekrar yine devam ettim. Üçüncü iterasyonumu yaptım. Üçüncü iterasyonda da çok yaklaştı ama aynı değildi. Tekrar son bir defa daha yaptım ve iterasyona başladığım değer ile sonunda bulduğum değer birbiriyle aynı olduğu için burada durdu. F değerini buldum. 0.0179 ve buradan V değerine geçiş yaptım. Zaten alanımı soruda verilen değerler yardımıyla bulabilirim. Buradan sonra da Q'ya yani debiye geçiş yaptım. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek dileğiyle.